İyi akşamlar değerli dostlar. Bugün borsa bir şekilde on bin sekiz yüzün üzerinde günü kapatmayı başardı. Zaten biliyorsunuz ki hafta sonunda meydana gelen gelişmeler sonrası bugün eksi açacağımızı biliyorduk. Önemli olan eksiden artıya dönebilir miydik? Dönemedik ama çok az bir puanla otuz dört puan aşağıda, e, kapattık günü. on bin dokuz yüze çok yakınız. on bin sekiz yüz seksen sekizde günü kapadık. Oldukça güzel oldu. Peki, e, neden böyle bir, e, durum ortaya çıktı? Aslında bugün hiçbir haber yoktu Mansur Yavaş hakkında. Belki sizler de izlediniz, gündemi takip ettiniz. Sadece Mansur Yavaş'ın bir itiraz dilekçesi vardı. E, bununla ilgili, e, başka bir haber ne gördük ne duyduk ne de bir iddia başka bir şey atıldı. Ve bu şekilde günü sakin olunca, e, borsa tarafı da sakinleşti ve günü açtığı gibi kapattı diyebiliriz. En azından şimdilik. E, tabii gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi e, akşam yirmi iki otuzda yine detayları konuşuruz. Teknik, e, göstergeleri ve seviyeleri. E, fakat, e, Gedik Yatırım çimento sektörü için üç tane firmadan, e, hedef fiyat paylaştı. İlki OYAKC. Oyak Çimento için otuz altı lira hedef fiyat paylaştı. Diğeri CIMSA. CIMSA için hedef fiyat yetmiş altı lira olarak belirlenmiş. Ve son olarak da Akçansa, Akçansa için de yüz altmış dört lira hedef fiyat belirlenmiş. Her zaman söylediğim gibi inşallah hızlıca bu hedef fiyatlara gideriz. Tabii öncelikle endeksin de kalkması on bir bini geçmesi gerekiyor. Bunu da tekrardan hatırlatmak isterim. Hepinize bol kazançlar. Ee, görüşmek üzere.